Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine çok çok kaliteli bir soruyla sizlerin karşısına çıkmış bulunmaktayız abicim. Bakın bu soru TYT, tam bir TYT sorusu arkadaşlar. Bazal metabolizma sorusu. Çok severler. Öğrenciler de bu bazal metabolizma sorularını böyle çok unuturlar abicim, tamam mı? İlerleyen dönemlerde unutulan bir konudur. Bunun belirli kuralları vardır. Bazal metabolizma ölçümünün belirli kuralları vardır. Önce o kuralları güzel bir şekilde size öğretelim. Ondan sonra da güzelce hemen sorumuzu çözmeye başlayalım, tamam mı? Şimdi şöyle bakacağız arkadaşlar, bakın bazal metabolizma dediğimiz şey şudur, tamam mı? Minimum 12 saat öncesinden yemek yemiş olacaksın. Bak 12 saat öncesinden yemeğini yiyeceksin, tamam mı? Yani bu bazal metabolizma ölçümü vücuttaki organların çalışabilecekleri minimum enerji düzeyini ölçüyor, tamam mı? Bir daha söylüyorum. Vücuttaki organların çalışabileceği minimum enerji düzeyi, tamam mı? Bazal metabolizma şu. 1. 12 saat öncesinden mutlaka yemek yiyeceksin. Daha öncesinden ölçülmez abicim. İkincisi, uyanık olacaksın. Kesinlikle uyanık olacaksın. Üçüncüsü, bulunduğu ortamın sıcaklığı 25 santigrat derece, 28 santigrat derece. Yani vücut kendi sıcaklığını arttırabilmek veya azaltabilmek için bir enerji harcamasına girmeyecek. Anladık mı? Yani vücut sıcaklığı sabit olacak. Bulunduğu ortamın sıcaklığı sabit olacak. Tamam mı? İşte buna göre bir bazal metabolizma ölçüyorsun. Ve bazal metabolizma ölçülürken yaşa bakılır abicim. Yaş ilerledikçe bazal metabolizman düşer. Cinsiyet ayrımı kesinlikle vardır. Erkek ve kadının bazal metabolizma hızları aynı değildir. Tamam mı? Erkeğin biraz daha hızlıdır abicim. Yaş dediğim gibi çok önemli. Açlık çok önemli. Eğer 12 saatin üzerinde bir açlık meydana gelecek olursa bazal metabolizma hızı hemen düşer. Veya hormonlar bazal metabolizma hızını arttırabilir. Mesela adrenalin, mesela tiroksin hormonu, tamam mı? Bunlar bazal metabolizma hızını arttırabilir yapılardan. Kafein, tein, tamam mı? Bu gibi şeyler bazal metabolizmayı arttırabilir. O zaman ne bileceğim ben? Bazal metabolizma ölçümü bir vücuttaki organların çalışabileceği minimum enerji düzeyini ölçmek için kullanılıyor. Alınan oksijene bakılır veya çıkan karbondioksite bakılarak bazal metabolizma hızı hesaplanabilir abicim. Bunu da bileceğiz, tamam mı? Ve kuşlarda ve memelilerde bazal metabolizma ölçümü vardır. Mesela tohumun çimlenmesi bir bazal metabolizma değildir. Bakın sakın unutmayın. Tohum çimlenmesi bir bazal metabolizma değildir. Kuşlarda ve memelilerde vardır bazal metabolizma ölçümü. Bunu da bileceğiz. Tamam mı abicim? En önemlisi 12 saat öncesinden yemek yiyeceksin ki Hemen yiyip bazal metabolizmanı ölçtürmeye kalkarsan mide hareketlerin oldukça fazla olacak. Anladın mı? Veya bağırsak hareketlerin oldukça fazla olacak. Ağzını oynatacaksın. Böyle bir şey yok. Sırt üstü yatacaksın. Organların çalışabildiği minimum enerji düzeyine bakacaksın. İşte bazal metabolizma budur. Hemen okuyalım sorumuzu. Diyor ki olaylarından hangilerini gerçekleştirememesi gerekir diyor. Gerçekleştirmemesi gerekir diyor. Tamam, bazal metabolizma ölçülürken hangisini yapmasın diyor. 1. Sinir hücrelerinde impuls iletimi. Abicim burada dinlenme anında da sinir hücrelerinde impuls iletimi vardır. Tamam mı? Yani bunun önüne geçemezsin. Dinlensen de dinlenmesen de bu vardır abicim. Bunun önüne geçemezsin. O zaman birli olanı bir atacağım. Tamam mı? Birli olan zaten bir şıkta. Bacak kaslarının kasılıp gevşememesi, yani gevşemesi diyor ki sana bir bazal metabolizma ölçümü yaparken hareketsiz kalacaksın. Yatacaksın, düz bir zeminde yatacaksın, sırt üstü yatacaksın. Sen bacaklarını devamlı hareket ettirip sağa sola doğru hareket ettirirsen senin organların çok çalışmış olur. Bu da bazal metabolizmayı ölçmemiş olur. Bunu gerçekleştirmeyecek abicim. 2 olmayacak, tamam mı? İkisiz olanı atıyorum. 2 şıkka kaldı. Bak, böbreklerde kanın süzülmesi abicim, bu sırt üstü yatarken, yani hiçbir şekilde dinlenme anındayken de bu olay olacaktır. Bunun önüne geçemezsin. Bunun önüne geçemezsin. O yüzden bunu da attım. 1 ile 3 kesinlikle olacak. İster ölçüm ister ölçüm olmasın kesinlikle olacak. Midesinin yoğun olarak öz suyu salgılayıp kasılma ve gevşemesi. Bu da diyor ki yemek yemiş diyor. Birazdan yemek yemiş diyor. Mide yoğun oranda çalışıyor diyor. Yani bu da arkadaşım yapılmayacak işlerin başında gelir. Yani 12 saat öncesinden yemeği keseceksin ki bunun gibi hareketler olmasın ve vücudun rahat rahat ölçümü yapılsın diye, tamam mı? Yani cevaba bakarsak 1 ve 4 ben buradayım diye bas bas bağırıyor abicim. Bize ne diyor? Pardon, 1 ve 4 diyorum. 2 ve 4 bas bas bağırıyor. Doğru cevap Denizli olarak karşımıza çıkmış bulunmaktadır. Dediğim gibi abicim çok güzel bir TYT sorusudur bu. Daha önceden YGS sorusuydu. Çok güzel bir TYT sorusudur. Ve bazal metabolizma ölçümlerini iyice güzel bir şekilde kafanıza sokun abicim. Soruların vazgeçilmesidir diyoruz. Hadi bakalım, bir sonraki videoda tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abicim.